yüz yirmi altı sayısı yirmi yedi tabanında yazılırsa sondan kaç basamağı sıfırdır? Bu yüz yirmi altı faktöriyel sayısı şu anda arkadaşlar onluk tabandadır. Onluk tabanda. on tabanında. Biz on tabandaki bir sayının sondan kaç basamağı sıfır olduğunu, olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? Bunu onu asal çarpanına ayırıyorduk. beş çarpı iki ya da on üzeri n diyorduk. beş üzeri n çarpı iki üzeri n. Burada büyük olan sayının beş üzeri n'in, e, değerinin kaç tane olduğunu arıyorduk. Burada n kaç tane ise o kadar sıfır var diyorduk. Onluk tabanda. Peki yirmi yedilik tabanda ne yapacağız? Bunu aynı fikir, aynı işlem yapacağız. Onu nasıl asal çarpanına ayırıyorsak yirmi yedi de asal çarpanına ayırmamız gerekiyor ki o da normalde yirmi yedi üzeri n'dir. Sondaki sıfır sayısı. Hani onluk tabanda on üzeri n olduğu için yirmi yedi tabanda ise yirmi yedi üzeri n'dir. yirmi yedi asal çarpanı üçün küpüdür. üç üzeri üç n yapar bu da. Bu da şu demektir. yüz yirmi altının içerisinde kaç tane, e, üç var ona bakacağız. Buradan n'i bulacağız. N sayısı kadar n sayısı kadar sıfır vardır. N kadar sıfır vardır. Burada, e, şimdi yüz yirmi altının içinde kaç tane n olduğuna bakalım. üç olduğuna bakalım pardon. üçe böldüm. kırk iki. üçe böldüm. on dört yapıyor. üçe böldüm. dört yaptı. üçe böldüm. bir yaptı. Şimdi bunları toplayacağım. kırk iki, on dört, elli altı, altmış, altmış bir yapar. altmış bir tane n var. Şimdi üç var arkadaşlar. Şimdi üç n, e, n tabii ki n burada altmış bir değil, üç n'i altmış bire eşitleyeceğiz. Şöyle diyelim, üç üzeri altmış bir var. Bu da eşittir. üç üzeri üç n olacak. Şimdi altmış bir üç n'e direkt olun üçe bölünmediğine göre, bölünemeyeceğine göre bunu üç üzeri bir çarpı üç üzeri altmış yaparım. Eşittir üç üzeri üç n. Buradan üç n'i altmışa eşitlerim. üç n eşittir altmış. N eşittir yirmi. N buradan yirmi çıkar. yirmi tane sıfır var demektir. Şu kafanızı karıştırmasın. üç üzeri üç n üç üzeri altmış bire eşit olduğu halde biz niye n'e yirmi verdik? Biz sonundaki sıfırı, sıfır sayısını istiyoruz arkadaşlar. Ee, bu belki de üç çarpı üç çarpı on şeklindedir.
Yani mesela e, onluk tabanda bir sayıyı çevirirken iki genel itibariyle fazla çıkıyor iki sayısı. Ama biz beş yüz beş sayısını itibar alıyoruz. Sebebi ise belki de sayı sekiz çarpı on üzeri beştir. Mesela. Böyle bir durumda ne olur? sekiz iki üzeri üçtür. Bunu da ayırdığımda iki üzeri beş, beş üzeri beş. E ne oluyor burada? iki üzeri sekize beş üzeri beş oluyor. Burada gördüğünüz gibi iki fazla. E bu fazlalığı kenara bırakıyoruz. beş ile ne kadar, e, sayı beş ne kadarsa o kadar iki almamız gerekiyor. Fazlalık olan üçü kenara bırakıyoruz. iki üzeri üçü yani sekizi. Geri kalan iki üzeri beşi de beş üzeri beş ile birleştirip onluk tabanı oluşturuyoruz. Burada da üç üzeri altmış bir tane üç var. Bu üç diğer basamaklar içinde çarpım haldedir. Geri kalan altmış tane üç de e, sondaki sıfırın sayısını gösterir arkadaşlar. üç üzeri bir çarpı üç üzeri altmış şeklinde yapabilirsiniz. Yani üç n altmışa, e, üç n'i altmışa tamamlayan sayı kaçsa n'e onu veririz. İlla ki altmış bire birebir eşit olmasına gerek yok. N'e yirmi verdiğimizde altmışa yakın, altmış bire en yakın altmıştır. altmışı bulmuş oluruz bu şekilde.